Değerli sanatçımızı anlatma gereği duymuyorum. Dünyaya harika çocuk olarak geldi. Şu anda Cumhuriyet kadını olarak ve Mustafa Kemal'in kızı olarak yaşamını sürdürüyor. Bütün dünyanın tanıdığı bir medar iftiharımızdır. Giresun'da olmasının mutluluğunu anlatacak kelime bulamıyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Gülsüm Hocam. Gülsüm Hocam. Gibisi vardır. Tekrar olarak. Çok sağ olun.
Tamam, en sonunda onu çalacağım. Ama ondan önce çok değişik üç tane sürprizim var size. Böyle e, bir tanesi benim çok eskiden, yani kaç sene oldu hatırlamıyorum ama e, Edirne'de öğrencim olmuş olan ve şu anda burada üniversitede, e, Giresun Üniversitesi'nde eğitim görevlisi olan bir piyanist, çok harika bir e, eski öğrenci diyeyim. Onunla birlikte önce bir Dvorak çalacağız. Sonra Ordu'dan gelen iki küçük e, minik piyanistimiz var. Teşekkürler. Şunu, e, Değil mi o hikaye? Şimdi sen kendini tanıt, anlat. Ne çalacaksın? İsmini söyle önce.
Tamam.
Evet.
Ee, ben Bahadır Yağız Özmen, yedinci sınıf öğrencisiyim. Bau Çocuk Konservatuarı'nda okuyorum. Ve çalacağım eserin adı Clementine Sonat'in No dört, birinci bölüm.
Var. Yok. Hayır, çok ricamız şu. Siz bir dakika burada durursanız, biz de sahnenin önünde olursak birer resim ve hatıra olur. Hem de en güzel hatıra olur.
Lokomotifi bilgi yurdumuzdu. E, destekçilerimiz var. Giresun Belediyesi, düzeltiyorum, Giresun Üniversitesi Devlet Konservatuarı, Giresun Öl-, İl Özel İdaresi, Giresun Kültür Müdürlüğü ve Giresun Belediyesi Kültür Müdürlüğü çok büyük destekleri var. Çok teşekkür ediyorum. Birazdan e, fuayede imza şeyi var. İmza gecesi diyelim hadi buna. <laughs> İmza günü diyemedim. Ve de hanımefendi izin aldım. Bir duyuru yapacağım derneğimizle alakalı. otuz Ekim'de Atilla Atasoy geliyor. Lütfen bu görkemli kalabalığı o akşam da rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.